Evet, e, pamuk bir kek yapacağız. Hem pamuk olacak hem görüntüsü böyle iç dokusu farklı olacak dilimlediğimizde için. 4 adet yumurta, 1,5 su bardağı toz şeker, 1 su bardağı sıvı yağ, 1 su bardağı süt, 1 paket vanilya, 1 paket kabartma tozu ve kakaodan oluşan ana malzemelerimiz var. Hemen bismillah deyip kollarımızı şöyle bir sıvıyalım. İçine ittireyim mi? Evet, İyi ya. Birazcık ceketimin kumaşı kalın. Kalın şeyleri çok sevmiyorum biliyorsun, hep <laughs> ince. Rahat hareket edemiyorsun. Aynen de. öyle. Şimdi efendim, kek yaparken en önemli şey yumurtayı ve şekeri bir 5 dakika köpürtüyor olmanız gerekiyor. Ama e, mikser kullanmayacaksanız bunu birazcık daha süresini arttırmak gerekiyor. Malum kekimizin güzel kabarması lazım. Bunu kek kalıbında yapacağız. Kalıbı ya, adet alayım, yumurtayı... Yağva mı? Süper. Tabii tabii, buzdolabına attım biraz şey olsun diye. Hemen tüm yumurtalarını koydun diyor Yüksel. Kek böyle yapılır. Kek böyle yapılır. Dış ses gibi oldu bu Yüksel'de değil mi efendim? Durmadan araya giriyor. Bir baş başa sohbet muhabbet edemiyoruz. Sıkılıyor galiba ben sana söyleyeyim Hı. rejide ondan. Sıkılıyor sıkılıyor Benle uğraşacak. Tabii. Şekeri koydum. Efendim çırpıcımı aldım. Bismillahirrahmanirrahim. Ee, Bismillahirrahmanirrahim. Geçen telaffuzunda hata yapmışım herhalde. Onu da düzeltirim efendim. Sizden gelen yorumlar benim için önemli ama besmele de çekerken hızlı çekiyor. Serpi senin aldığın. Görüyorsun <laughs> bak. Ucu almayın diyorum. biliyorsunuz en ucuzunu alıyorsunuz. Ne yapayım? Onu çıkacağı vermiş Nermin. Az bebeğim. <laughs> Bir de bunu dene bakayım. O da çıkarmış. <laughs> o da çıkarmış. Evet birazcık çünkü iyi çırpmak gerekiyor bunu. Köpük köpük yapacağız ya. Şöyle. Aslında bunu mikserle, çırpıcı ile yapmanız daha doğru. Köpük köpük olana dek bir elek isteyeceğim Serpil'cim senden. Bu arada Keremciğimin kolu çatlamış. Dualarınızı bekliyoruz efendim. Sabah okuldan arada Aslında dün düşmüş. Ben dün ısrarla onu götürmek istedim doktora. Sağ olsun evlat istemedi gitmek. Uykum var da yatacağım da. Ben de krem sürüp böyle başörtü sarıp yatırdım. Sabahta da kalktığında ağrıyordu. Oğlum gitme dedim dinlemiyor beni işte hepimizin başında bu çocuklar böyle bizi üzüyor yapacak bir şey yok Rabbim sağlık versin. Sonrasında okuldan aradı işte kolum ağrıyor diye babası aldı götürdü hafif böyle bir çatlama olmuş ee, bir şey sarmışlar bez, e, bez gibi bir şey ee, bileklik bileklik takar bileklik takmışlar Allah'tan alçıya almamışlar bir de sol kolu solak çünkü bu sefer derslerinden de uzak kalacaktı. İnşallah bir dua edersiniz benim kuzucuğuma da. Rabbim acil şifalar versin Amin. oğluşuma. O, oradan eve geçti. Ben de hemen yayın sonrasında yanına gideceğim. Evet bence iyi. Bence de gayet iyi oldu. Köpürt bari birazcık. Köpürt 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 köpürt. köpürt. Mikser gibi bizim serpil. Miksere gerek yok efendim. Çırpıyorum. Bir de sen sevmiyorsun diye artık onu hiç hazırlamıyorum sana. Mikser. <laughs> Laf söylüyor değil mi? Evet. Bir gün onu da çırpacağım görecek. Seni de çırpacak bir gün haberin olsun. Ne dedin? Bir daha söyle. Boş ver, dinleme tatlım. Biz kekimizi yapalım. O kadar ekmek yiyordu da hakkını versin diye. Verdi zaten çocuk çıktı. Allah'ımıza bir şükür. He, şimdi bu kek kabarmasın da Serpil'den suç. Bir şey olmaz Allah'ın izniyle mis gibi kabarır şimdi o. sıvıları ekliyoruz. Yumurta ve şekeri çıktıktan sonra çok hor kullanmayın kekinizi. Çünkü artık böyle çok hızlı çırpılmaya ihtiyacı kalmamıştır. Hatta ununu eledikten sonra sadece e, spatula spatulayla evire çevire yapabilirsiniz. Onu, da onu vereyim onu da ben sana tatlım. Eliyoruz şimdi şöyle. Kaç kaşık şöyle yapayım. Bir. Şey, iki, e, ölçü vermedim. Nermin. Üç ben vereyim. Dört. 5 Bu tepeleme arkadaşlar. 6 Bunu bile geçen 7 yanlış demişler. 8 koydum şimdilik. 8 yemek kaşığı tepeleme un koydum. İçerisine bir paket kabartma tozu, bir paket vanilya şöyle bir eliyorum. Bakın neden eliyoruz? Her zaman gösteriyorum. İçerisinde kalan bu topaklar kekinizin kabarmasını önler. Sizler de bunları bu şekilde bastırıp içine de almayın. Nemli olduğu için, bu nemlenmiş kısım olduğu için çok tavsiye etmiyorum. Kekin içinde olması gerekmiyor. Sonrasında 8 yemek kaşığıydı. Daha da ekleyeceğim. Şöyle döndüre döndüre yediriyorum. Çok fazla bu aşamadan sonra dediğim gibi çırpma işlemi yapmanıza gerek yok. Şöyle mis gibi bir kek hamuru yapacağız. İçerisine isterseniz limon kabuğu rendeleyebilirsiniz. Limon kabuğu aroması gerçekten keklerde çok güzel oluyor. Koyabilirsiniz. Onun dışında e, portakal kabuğu rendeleyebilirsiniz. Ne var bende ister misin? Bilmem sence. Bence yapmayalım. Yapmayalım. Biz kakao da koyacağız. Rengini <laughs> net belli etsin. Evet. Birazcık daha un. Bir iki yemek kaşığı kadar bence. Ben geli mi yanına Alacak şöyle. gibi. Evet şöyle. Heh, getir bakayım. Yine bakın tepeleme 1 2. Üçü de kaldırır gibi. Üçü de kaldırır değil mi? Biraz önce ben öyle hissettim. 3. Yani 8 9 10 11 yemek kaşığı oldu. 11 yemek kaşığı. Çünkü tam 10 istiyorsunuz hazır böyle e, kaşıkla da imkanımız vardı. Sizler için vermek istedim. Şu an tam oldu. Evet. Yardım mi? 11 ya. yemek kaşığı un. Şöyle, şunu alacağım da biraz topakla Heh, göndereyim dedim. Kek kalıbımızı yağladık, unladık ve dolaba kaldırdık. Birazcık donsun ki un daha. Un sürmedim, şey serpmedim. Yani ona gerek yok bizim kalıplar. Bak, ben çok güzel yağladım. Bak istersen. Hı, süper. Dolaba da attık ki yukarıdan birileri çıkmaz der ama. Allah'ın izniyle Çıkar şey. çıkar bizim kek iyi. Bu şekilde kek kalıbının içerisini tereyağı ile birlikte yağladık. Şimdi burada şekillendirmeye geleceğiz. Biraz daha şöyle. Alttan üste doğru. Mı? Şurayı bir alalım mı Serpil ya? Dur orayı peçeteyle Hı? alayım hiç şeyime sürülmesin. Aynen ben de burada kutu oyu doldurayım. Gel tatlım sen. Tamam. Şöyle güzel bir kek yapıyoruz. Anne keki. Sadece birazcık farklı bir yöntemle. Keki üçe böleceğim. Üç parça halinde dökeceğim. Şu ilk parçası olsun. Tutayım mı kabı? Yok. Tamam sen beni yönlendir. Bence yeter çok bile. Şöyle anne usulü yapayım. Geriye verdim. Sonrasında bakın. Şimdi bu arada kakao nasıl gözükecek? Şöyle bakın alt zeminde Boşluksuz. çok az bir Şey görüyor ama seni rahat. Görüyor mu? Hı -hı, görüyor şey. Şöyle bu kısma bir kakao serpiyorum. Bizim normal şeyimiz yok mu süzgeçimiz? Ya o küçüklerden yok ya. Bir tane o küçüklerden alalım yani. Bundan dökülmüyor çünkü. Geçen de böyle oldu. Heh. Şöyle bakın. Bu kata kakaoyu güzelce şey yaptım. O yüzden biraz daha evet. olsa. Hı. Tamam. Bunu bu şekilde, bakın, bu birinci katı oldu. Şöyle yakından gösterelim. Evet. Bütün üzerine gelecek şekilde yaptık. Şimdi, şöyle. Bismillahirrahmanirrahim. Gezdirdik. Şöyle, bu ikinci katı olacak. Şimdi yine bu kata kakao eleyeceğiz. Bence yeterli. Gel. Şöyle. Hı. Evet. Şimdi buraya yine şöyle. Aa evet evet. Bu bu bir şey olmaz. Şey yaparız. Hiç bozuluk kalmasın. dedim etrafı da. Yapacak, bir şey yok. Geçiyor. Bu kakao ne yapalım? Kakao uçuyor her yere. Aslında bir dekor oluyor. Evet bu üç, ikinci katı oldu. Kaplar mı? Ama evet, yok. evet. anca. Değil mi? Tabii tabii yok. Bu bitti artık. Bölmeyeyim daha. daha. Bölme altına. Bu da son katı. Yani 3 kat iki, e, üç beyaz koyduk. 2 kakao. Tamam. Rus ruhsatı 3 kat almış yüksel. Fazla çıkarsak kaçak olur diyor. Doğrusu söylüyor. Yapımcımı zor duruma düşürmeyin. Şimdi bakın şöyle güzelce sıyırıyorum. Dur bakayım Serpil. Ben tutuyorum. Sen rahat sıyır. Nasıl tutmuşum? Yalnız elim falan burada kitlenmiş. Hah. Hmm şöyle aldım. Evet. Şimdi ellerimi yıkıyorum hemencik. O esnada orayı bir silelim. Hemen alıyorum tatlımı orayı. Önceden ısıttığımız 200 derecelik, pardon 170 derecelik fırına vereceğiz. Hep poğaçalardan, böreklerden aklımda 200 derece kalmış. Kekler malum düşük ısıda pişer. 170'te başlayıp 180'e çıkartabilirsiniz ama ilk 30 dakika fırının kapı, kapağını asla açmamanızı önemli tavsiye ederim. Neden diyeceksiniz? E, fırının kapağını açtığınız anda içerideki sıcaklık dışarıya çıktığı için malum kek birden sönme yapıyor ve ortası pişmeden çıkıyor. O yüzden ilk yarım saat kapağını açmayıp 170'te pişireceğiz. Sonra doğru 180'e çekebiliriz. Önceden ısıtılmış alt üst bir ayarda fanlı olmayacak. Buraya mı? Evet, evet, Bismillahirrahmanirrahim. Tamam, ayarına bir daha sen yine bakar mısın? Şöyle birazcık düşürüyorum. Hadi Rabbim utandırmasın inşallah güzel çıksın. Keki verdik fırına. Bu kenarlarının evet. rengi tamamen kakao geldiği için efendim evet, evet. E, koyu gözüküyor ama şu an kek çok güzel, çok başışmış. Hemen e, bir sunum tahtası alıp ters çevireyim, Lazanya böreği de fırına verdik efendim. Geldim. Önceden ısıtılmış zaten kekin sıcaklığıyla 180 derecelik fırına verdik. Şimdi kekimizi çıkardık. Kekimizi dilimleyeceğiz ama kek bir miktar soğusun. Bismillahirrahmanirrahim. Allah utandığını bak şimdi nasıl çıkıyor. <laughs> Bismillahirrahmanirrahim. Uh, çok güzel oldu efendim. Üzerine bir Yapalım mı? Söylemeden alkış geldi. Gözlerimi doldurdunuz sevgili reji. Kek ikram edeceğim size. Aziz Bey'e buradan teşekkür edelim. Evet. Işi yapıyor ya. Teşekkür ederiz Aziz Bey. Kek yiyeceksiniz hak ettiniz. Ee, üzerine en son tabii biraz soğu Soğusun. çıksın. Pudra şekeri ya da kakao ile karışık pudra şekeri o da güzel olabilir. Bir içini görelim öyle. Ay çok güzel. Güzel mi? Biraz daha soğusa bakın, arasındaki Şuradaki bir tık daha soğuması gerekiyor. Şuradaki daha iyiymiş, onu Hı. gösterelim. Şöyle kıyır kıyır, gevrek. Çünkü şu an e, hafiften sıcak olduğu için kek iyice soğuduktan sonra servis edilir. Şöyle bir kakao deseni oluşturuyoruz kekin içerisinde. Damar damar gözüküyor. Bizim mermerimiz gibi. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz